Ee, zayıfım, kilo almak istiyorum, ne yapabilirim? Hem zayıfsın hem lahana mix kullanıyorsun, hem kilo almak istiyorsun. Yanlış. Lahana mix zaten zayıflar. Zayıf olan kişinin lahana mix kullanması uygun değil. Midenizde rahatsızlık varsa zayıf mide rahatsızlığı için mastikam kullanın zayıfla insanlar için. Kilo almak için ise çentiyan. Çentiyan kapsülü ve çayı kilo aldırır. Hiç sorun değil. Benim bir yakınım baldızım diyet yaptı, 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 yaptı. Düştü otuz sekiz kırk kilolara kadar düştü. Artık dermanı yok, çalışacak kuaför. Şey demiş ki <clears throat> iş sahibi kızı gibi seviyor bir kadın. Ee, sen demiş artık çalışan. Düşer bayılırsın, başıma iş gelir. Sen git iyileş. Bu rahatsızlığın geçsin. Ondan sonra gel gene çalışırsın. Oraya gitmiş, buraya gitmiş, şuraya gitmiş. Çeşit çeşit nasihatlerden başka bir şey yok. Enişte ben ne yapayım? Dedim ki çentiyan kullanacaksın. Çentiyan kullandı. altı hafta, altı haftada elli iki kiloya çıktı. Tekrar işine döndü. Bu kadar basit. Zayıf insanlar çentiyan kapsülü var, çayı var, tentürü var. Zencefil mayi adı. Kullanın, sorun değil. Kısa sürede düzelir.